Gerçi pişmanlıklar geride kaldı şimdi. Kıyılarda dolaşan rüzgarlar düzlükleri süpürüp dağ köylerine vardı. Sedirlere oturdu yaşlılar, ağaçlara tırmandı çocuklar. Çoban kavalını çakal inine sakladı. Dağ bayır dolaşan iflah olmaz seyyahlar bir tarla edinip ekip biçmeye başladı. Kadınlar gece el ayak çekilince pencere önüne oturup dünyayı seyre daldı. Erkekler sert adımlarla harman yerinde dolaştı. Sözün özü, zaman akıp gitti. Günler, aylar, yıllar birbirini kovaladı. Hep ola geldiği gibi dünya boşlukta devindi. Ben de bütün bu olan biteni izleyip zamana akıl erdirmeye çalışan bir garibim işte. Ona bir türlü yetişemeyen, elinden kaçamayan, açtığı çetrefil yollarda ayakları dolanan bir şaşkın. Günlerin içinde düşe kalka yürüyen, ceset dolu siperlerle sürünen çulsuz bir neferim. Biliyorum, ona dokunmaya çalışırken nefes aldığım her gün aslında ölüyorum. Peşinde olduğumu sanırken ondan kaçıyorum. Soluğunu saçlarımın diplerinde, tırnaklarımın içlerinde hissediyorum. Atalarımın yediği hükme an be an yaklaşıyorum. Penceremin önüne konan karga gözlerime baktığında fark ettim bunu. Geçmişimin buruk anılarıyla boğuşup durduğum bir günün akşamıydı. Aşağıda insanlar akıp gidiyordu alacakaranlıkta. Sokaklara, ev içlerine dağılıyorlardı. Koca döküm kapılar, paslı demir plakalar, çelik kanatlar artlarından bir bir kapanıyordu. Ellerinde alışveriş torbaları, koltuk altlarında ekmekler, bacaklarında, gözlerinde günün yorgunluğu, yüzlerinde derin çizgiler. Duvarların ardında başka bir hayata geçiyorlardı. Ve sonra başkaları çıkıyordu ev içlerinden, hava karardıkça esneyen, gerinen, ağız içlerinde dilleriyle yemek kalıntıları dolandıran. Gün boyu bir iyice uyumuşlardı kalın perdeler arkasında, loş odalarda. Üzerlerinde havasız kalmış giysileri, ayaklarında yeni boyanmış iki renkli ayakkabıları. Kan çanağı gözleri, paslı dilleri, sararmış parmakları ve sihirli elleriyle dar sokaklara dalıp bir bir gözden kayboldular onlar da. Arkalarında nem kokusu, lavanta ruhu ve tütün buhuru bırakarak. Pencere önündeki karga gözden gittiğinde. Biliyorum, şehirde boş bir arsanın içinde büyük bir ağaç var. Akşamları tüm kargalar orada yuvalanır. Önce bir keşif kolu gelir, bağıra çağıra kolaçan eder etrafı. Ardından büyük aile sökün eder, büyük bir velveleyle dolaşırlar ağacın etrafında. Sonra tek tek dallarına tünerler, sıkışırlar, sokulurlar birbirlerine. Mahzunlaşır, günün son bir iki kelamını edip uykuya varırlar.
Ve daha tan yeri ağarmadan tepelerin ardında beliren ışığın çıkarttığı ilk yaprağın sesiyle uyanıp aynı veleleyle şehre dağılırlar. Ben odamda fır dolanırım onlar uyurken. Sandalyemde ayaklarımı titretir, yatağımda dönüp durur, gözlerimi karanlığın derinliklerine diker, titreyen göz kapaklarımı sakinleştirmeye çalışırım. Sırtımdaki sancı, göğsümdeki daralma, gece huzursuzlukları uyku vermez bedenime. Gözlerim ağır kapılar gibi kapanırken içime şiddetli rüzgarlar dolar, tedirgin yolcular eklemlerime gizlenir. Karanlıkta tek başıma bulurum kendimi, boşlukta asılı. Kaybolup giderdim derim bu ürkütücü dünyada, Tanrı elimden tutmasa, eğilip beni kül yığınından çıkarmasa. Her gün her gece ayaklarım kaygan yerlerde dolaşıyor, karanlık dehlizlerde tökezliyor. Varlığıma bir anlam veremiyorum. Ayaklarımın neyin üzerinde durduğunu kestiremiyorum. Pencereden vuran ışığı, kapı altından sızan uğultuyu, duvardan gelen fısıltıyı, alemde nereye koyacağımı bilemiyorum. Gurbette geceleyen bir yabancıyım dünyada. Evini bulmaya çalışan bir yolcu. Kent meydanında gezinirken havuz başında uyuyakalmış bir şaşkın. Kimseye hayrım yok belki, kendime de. Öyleyse vay halime. Bu yüzdendir ki yaram şifa bulmuyor. Yeşeren kırlar, çiçeklere konan arılar, çağlayan dereler, göç eden alabalıklar, ininden gün ışığına ilk kez çıkan kurt yavruları derdime derman olmuyor. Aradığım başka bir şey herhalde. Bunlardan öte. Yüzeyi süpüren değil, derinlerde gezinen bir ışık. Ayaklarımı sağlamca basacağım bir döşeme, titremeyen bir basamak, sokağı tüm berraklığıyla gösteren bir pencere. Duruyorum bir an. Diyorum ki, burada olağanüstü bir şey yok mu gene de? Bu tuhaf boşlukta. Daha önceden açılmış bir yol olmalı bu engebeli düzlükte. Şu aşağıdaki sokak lambasının ışığına toplanan gençler ne arıyor karanlığın içinde? Yukarıdan omuzlarına dökülen ışığın sarı tozu mu onları çeken bu izbeye? Kötülük için birleşmenin yarattığı güç mü? Aynı ışık altında toplanmanın verdiği dayanışma duygusu mu? İşte vaktim geldi sonunda. İşittim işiteceğimi kibirli ağızlardan, gördüklerim boyumu aştı. Günlere doydum. Payımı bolca aldım bu dünyadan. Işıktan kaçanlar deliklerine girdi. Yağmuru arayanlar kırlarda bir koşudur tutturdu. Ferahlamak isteyenler yüzünü çimenlerdeki sabah çiğine sürdü. Bozkır'daki bahçeler, ırmak boylarındaki selviler kışı atlatıp rahata erdi. Arkamdan koşturan uğultu ne vakit dindi bilmiyorum. Peşinden koştuğum ışıltı hangi kuytuya girdi göremiyorum. Ama olsun. Alemde görülecek tuhaf şeyler de olduğunu seziyorum.
Penceremden göremeyeceğim, şehrin sokaklarında rastlayamayacağım, rüyalarıma sokulmayacak kadar ürkek resimler. Susamurunun düşü mesela, kuru dallarda ırmağın akıntılarına karışan. Alakarganın sakladığı meşe palamudu, ormancıların bulduğu. Ağaç kütüklerinin kovuklarında denizlere sürüklenen baştan kara tüyleri. Kayın ormanlarının, fındık korularının derinliklerinde, kuytularda saklanan kızıl mantarlar ve onları yaprakların altında bulan yaban domuzu dişleri. Ben hep olduğum yerdeyim ama o peşimde. Nefes aldırmıyor, kısa uykularımda bile. Sürekli fısıldıyor kulağımın dibinde. Ardıma düş, umudunu yitirme, acıma kendine. Ağlama, dövünme, gözünden yaş gelmesin, yas tutma ölülerin için. Gözlerini ovuştur, terliklerini ayağına geçir, bir köşede sessizce inle. Ben önünden ağır ağır geçerken sofrandaki kuru ekmeği ye sadece.